Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerimiz, TÜBİTAK 2204 A ve B proje raporlarında gözden kaçan bir durumu sizlerle paylaşmak istiyorum. İş ve zaman çizelgesi vardır. TÜBİTAK'ın internet sitesinde zaten bunun formatını paylaşıyor. Ve bunu kendinize göre değiştirebilirsiniz. Önce onu söyleyeyim. Orada 5-6 tane madde var. İşte veri analizi, işte rapor yazımı, literatür taraması gibi başlıklar var. O başlıklara bağlı kalmayıp o başlıklar çerçevesinde kendi iş zaman çizelgenizi oluşturabilirsiniz. Bu bir. İki. Ama başına literatür taraması kısmını her zaman yazmalısınız o iş zaman çizelgesinde ve iş zaman çizelgesinde hani aylar var ya işte Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat diye devam ediyor. Literatür taramasında o ayların hepsine çarpı koymak zorundasınız. Tik koymak zorundasınız. Çünkü literatür taramasının mantığı budur. Literatür taraması proje sürecinin her aşamasında yenilenmeli, yapılmalı, devam etmeli. Proje sürecinin başında yaptığınız literatürdeki benzer ve farklı çalışmaları buldunuz. Tamam, güzel. Siz projenizi yaparken 2 ay sonra, 3 ay sonra bununla ilgili bir makale yayınlanmış olamaz mı? Olabilir. Ya da projenizin raporunu yazdığı aşamada, örnek veriyorum Ocak ayında birden bununla ilgili projenizle ilgili bir makale yayınlanmış olamaz mı? Veya benzer farklı bir şey yayınlanmış olamaz mı? Bunu da raporda değinmek zorundasınız. O yüzden literatür taraması unutmayın. O ayların hepsine birden çarpı atılır ki sizler de proje sürecinde lütfen her ay dönem dönem literatür taramasını yenileyin, güncelleyin. Öğrencilerinize yarım saatte olsa, bir saatte olsa onu yaptırtmayı gelenek haline getirin, alışkanlık haline getirin.